Herkese selamlar. Bugün sizlerle Mardin usulü mercimek çorbası tarifiyle geldim. Yapımı kolay, harika bir çorba. Buyurun yapımına başlayalım. 2 su bardağı kırık mercimeğim var. İsterseniz bütün de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Mercimeğimi güzelce yıkadım ve tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Tuzu kendinize göre ayarlarsanız daha iyi olacaktır. 1 adet küçük küçük doğranmış soğan da üzerine ilave ediyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve üzerine sıcak su ilave ediyorum. 1 su bardağı mercimeğe 6 su bardağı su olacak şekilde ayarlarsınız. Şu anda 12 su bardağı su kullanıyorum. 1'e 6 olacak şekilde kapağını kapatıyorum ve ocakta kısık ateşte yarım saat kaynatıyorum. Yarım saatin sonunda çorbam hazır. Kapağını açıyorum. Hala neredeyse kaynar vaziyette ve çorbamı blenderdan biraz geçiyorum. Bu kısmı hiç geçmedim. 10 saniye içerisinde çorbamız hazır oldu. Bu kadarı yeterli olacaktır. Çorbamızın sosunu hazırlayalım. Sosu için sos tenceremi ocağa aldım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası. Domates salçasını biraz kızartıyorum kokusu çıkana kadar. Bu şekilde domates salçasını eze eze karıştırdım. Bu kadarı yeterli olacaktır. İçerisine baharatlarını da ekliyorum. 1 çay kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve kimyonunu da ilave ediyorum. Biraz da baharatları kızartıyorum. Dikkat edelim, ocağın altını kısık ateşte bırakalım. Salça çabuk yanacaktır kızardıktan sonra. O yüzden dikkatli olalım, salçayı yakmayalım. Bu kadarı yeterli ve çorbamın içerisine ilave ediyorum. Ve tekrar blenderdan geçiyorum ki sosla çorba güzelce birleşsin. Yapımı kolay ve o kadar güzel bir çorba ki durdukça kıvam alacaktır. Şu anda kaynar vaziyette. Ben çorbamı servise alayım, size kıvamını göstermek istiyorum. Bir yarım saat dursa kıvamı daha çok yoğunlaşacaktır. Haberiniz olsun, şu anda çok sıcak ve kıvamı bu şekilde çok güzel oldu. Eğer biraz daha koyu olmasını istiyorsanız yarım saat daha bekletirseniz zaten kendi kendine kıvam alacaktır. Harika bir çorba oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.